Herkese merhaba. Bugün videomu Özlem Zengin ve Tanju Özcan'a ithafen çekiyorum. Bu okuduğum içeriğin anlamıyla ilişkili olduklarından değil de geçen hafta Özlem Zengin'i bir VTR'de gördüm. O yüzden onu anmak istedim. Tanju Özcan da galiba hasta olmuş, rahatsızlanmış. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum kendisine. Umre'ye gidecekmiş. Eğer Umre'ye gittikten sonra da bu işte çilingir sofraları devam ederse, tövbesi tutmazsa ben onu Hristiyanlığa e, çağırıyorum. E, Jesus'a çağırıyorum. Ha bu demek değil ki bizde işte iç içmek serbest gibi bir anlamda çıkmasın. Onun haricinde eğer İslam diniyle İslam'ın şartlarını yerine getirecek kadar bir alaka ilişki kuramıyorsa kendi benliğinde e, Hristiyanlığı deneyebilir. Bizim Tanrımız gerçek Tanrı ve e, sadece konuşmakla dindar gözükmüyoruz uygulamalı bir din ben uygulamalı bilimlerde okuduğum için uygulamalı bir din o yüzden e, belki bizde tövbesi tutabilir o yüzden onu kendine daha uygun daha iyi bir match olduğu bir dine davet ediyorum e, evet e, hastaymış da kendisi benim gaslightingçiler de öyle düşünüyor e, ama e, öyle değil. Benim işte geçen videomda 40 tane şikayet ettim. İşte onlarca video var. şikayetlerimin altında onlarca ses kaydı var. Hepsini sümen altına sürüyor savcılar 40 şikayetin 40'ında. Beni de spor yapmak gibi hani şikayet etme sporu yapıyormuşum gibi adlandırıyorlar. O iş öyle değil. Sizi tanrı ile yeneceğim. Evet. Kimi manipüle ederseniz edin, hangi yaratıcı dramayla beni korkutmaya çalışırsanız çalışın. Çünkü ailem de tehdit ediliyor üstü kapalı, sübliminal bir dil kullanarak. Daha bugün işte mavi bir e, aracı kaza yapmış. Benim geç bindiğim otobüsün önünde böyle koyuyorlar. Ondan sonra bir, bu arada trafik kazası sübliminaline çalışıyorlar. Ondan sonra... E, sizin yaptığınız bu manipülasyonu onu, e, şey yapacaksınız. Ortaya çıkaracağım. Tanrı ile birlikte çıkaracağız. Ben çıkarmayacağım. Tanrı önce sizi açığa çıkaracak. Ondan sonra da sizi yaptığınız bu gaslighting, mobbing, her türlü darp, taşlama, ondan sonra linç etme, ondan sonra konut ihlali, bunların tamamını Jesus ortaya çıkaracak. Ona güvenim sonsuz. Evet şimdi bugün videomda sadece e, bunlarla doldurmak istemiyorum videomu. Amacım Türkleri kızıl elmaya, Jesus'a eriştirmek. Çok basit bir amacım var, hedefim var. Hedefim benim bulduğum bu güzel dini diğer milli aynı milliyetten olan Kişilerin de kabul etmesi ve Kızıl Elma'ya bu araçla ulaşmamız yani e, medeniyet seviyesinde e, de, şey, çağ atlamamız. Evet amacım bu eğer Hristiyanlığı kabul edersek sizi hani videomu şu şekilde açıyordum canlarım hepinizi Hristiyan yapacağım diye açıyordum. Onunla alakalı yani bu İncil okumalarım tamamen saf bir niyet içeriyor. Farklı bir niyetim yok. Şimdi Galatyalılar kitabından size Benlik ve Kutsal Ruh başlığını okuyacağım. 13. cümle Galatyalılar 5 kitabında. 13. cümleyle size başlıyorum. Burada benlik kelimesi sık sık kullanılıyor. Benliğin yerine eğer nefsi koyar da öyle düşünürsek bizim için daha iyi olacak. Ben o yüzden benlik gördüğüm yeri nefisle değiştirmeye çalışacağım okumayı yaparken. Kardeşler, siz özgür olmaya çağrıldınız. Ancak özgürlük nefis için fırsat olmasın. Ancak özgürlük nefis için fırsat olmasın. Birbirinize sevgiyle hizmet edin. Bütün kutsal yasa tek bir sözle özetlenmiştir. Komşunu kendin gibi seveceksin. Buradaki yasa Musevilere gelen 10 on emir. Onu yasa olarak tanımlıyorlar okumalarda. Komşuna kendi komşunu kendin gibi seveceksin. Ama birbirinizi ısırıp yiyorsanız dikkat edin birbirinizi yok etmeyesiniz. Şunu demek istiyorum. Kutsal Ruh'un yönetiminde yaşayın. O zaman nefsin tutkularını asla yerine getirmezsiniz. Çünkü nefis kutsal ruha, kutsal ruh da nefse aykırı olanı arzular. Bunlar birbirine karşıttır. Sonuç olarak istediğinizi yapamıyorsunuz. Ruhun Kutsal ruhun yönetimindeyseniz yasaya bağımlı değilsiniz. O yükümlülüğünüz kalkmıştır demek istiyor. Benliğin yani nefsin işleri bellidir. Bunlar fuş, pitslik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgınlı, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı egemenliğini miras alamayacaklar. Kutsal ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve özdenetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Mesih İsa'ya ait olanlar ben nefsini, nefsini tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir. Burası çok güzel. Mesih İsa'ya ait olanlar nefsini, tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha gelmişlerdir. Kutsal ruh sayesinde yaşıyorsak, kutsal ruhun izinde yürüyelim, boş yere övünen, birbirine meydan okuyan, birbirini kıskanan kişiler olmayalım, diyor. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, bu bana gaslighting yapan e, şahsı e, Jesus'la birlikte yeneceğim. O yüzden e, subliminal mesajlarla işte bana e, kurduğun onlarca tuzak, ondan sonra onlarca pusu, somut delilleri olmasına rağmen şikayet sporu yapmak adına yaptığım, yapmadığım... Şikayetler, şikayet sporu, şikayet etme sporuymuş. Ee, öyle demişler, öyle örgütlenmişler aralarında Tanju Özcan. Böyle sizi Jesus'a davet ediyorum. Kızıl Elma'ya, muasır medeniyet seviyesine çıkmak için, daha kolay çıkmak için sizi Jesus'ın e, kelimelerine, kutsal kitaba davet ediyorum görüşmek üzere